Dronelarla takip edilen katil balinaların şaşırtan görüntüleri. Drone eşliğinde kaydedilen bu görüntüler incelendiğinde katil balinaların arkadaşlık kurduğu, yani karmaşık bir sosyal ilişki ağları olduğu görüldü. Katil balinalar genellikle hayatlarını doğdukları sürülerde geçirirler. Fakat incelenen bu görüntülerle sürüdeki bir bireyin çevresindeki tüm hayvanlarla ilişki kurmadığı ortaya çıktı. Exeter Üniversitesi'nden bilim insanları yirmi iki katil balinadan oluşan bir sürüyü on gün boyunca dronlarla izlediler. Görüntülerde belli balinaların belli balinalarla yüzeye çıkmayı ve onlara daha sık dokunmayı tercih ettiği ortaya çıktı. Ayrıca araştırmayı yürüten bilim insanları bu yakın bağda aynı cinsiyetten ya da aynı yaştan olmalarının bir öneminin olmadığını belirttiler.